Türk savaş sanatına liderlik etmiş bir komutan. Dünyaya altı yüz yıl hükmeden Osmanlı İmparatorluğu'nun Genelkurmay eski başkanı. Çanakkale'de ve Büyük Taarruz'da Atatürk'le beraber savaşı yönetmiş muzaffer bir asker. Atatürk'ün en yakın dostu, sırdaşı, Cumhuriyet'in ilk Genelkurmay Başkanı ve muzaffer devlet adamı. ATATÜRK'TEN sonra gelen Türk tarihinin en şerefli komutanı Mareşal Fevzi Çakmak şimdi. Mustafa Fevzi Çakmak, askerlik mesleğiyle kendini milletine adamış bir aileden geliyordu. Babası Miralay Sırrı Bey, yani albay rütbesindeyken Medine'de hayatını kaybetti. Daha sonra ağabeyi Teğmen Muhtar Bey de Balkan Savaşı'nda şehit düşmüştü. Diğer ağabeyi Çanakkale'de vatan uğruna can veren şehitlere katılmıştı. Bütün bunlara rağmen paşa vazifesinden bir an bile geri adım atmamış ve memleketin selahiyeti için çaba sarf etmişti. Fevzi Paşa çeşitli savaş cephelerinin ateşleriyle kavruluyor, daha sonra büyük meydan muharebelerinde peş peşe zaferler alarak mareşal rütbesine yükseliyordu. Onu Fevzi Çakmak yapan özellikler sadece askeri başarıları değildi. Çok kişinin bilmediği farklı yönleri de mevcuttu. Okumaya önem veren bir devlet adamıydı. Öyle ki Arapça ve Farsçayı okuyacak ve yazacak düzeyde dedesi Bekir Efendi'den üç yıl içerisinde öğrenecek kadar zekiydi. Harbiye'de okuduğu yıllarda ise İngilizce, Fransızca ve Almanca'ya hakim oldu. bin dokuz yüz on birde Trablusgarp Savaşı başlayınca Rumeli'nin savunmasıyla görevli Vardar Ordusu'nun kurmay başkanlığına getirildi. Balkan Savaşı sırasında yirmi birinci Yakova Fırka Komutan Vekilliği, altı Ağustos bin dokuz yüz on ikide Kosova Kuvayi Umumiye Kurmay Başkanlığı ve yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz on ikide de Vardar Ordusu'nda birinci Şube Müdürlüğü yaptı. Sırp cephesinde bu görevde bulunan Fevzi Paşa'nın başarılı askeri faaliyetlerine rağmen Garp vilayetlerinde on Mayıs bin dokuz yüz on üçten itibaren Türk hakimiyeti sona ermişti. Arnavutluk'ta kurmay subay olduğu bu dönemde de Sırpça, Arnavutça ve Bulgarcayı da öğrendi. Yani Mareşal kendi dili dışında yaklaşık sekiz dile hakimdi.
Fevzi Çakmak yirmi altı yaşındayken kurmay yüzbaşı, ondan yaklaşık on sene sonra yani otuz altı yaşında paşa ve kırk altı yaşında mareşal oldu. Trablusgarp'ta, Anafartalar'da, Kafkas cephesinde ve Suriye cephesinde bulundu. Fevzi Paşa'nın askeri başarılarını gösteren madalya sayısı ise on dörttür. Tarih yirmi yedi Nisan bin dokuz yüz yirmiyi gösterdiğinde ise Cumhuriyetimizin kurucusu, devletimizin banisi Ulu Önder Atatürk, Fevzi Paşa'nın gelişini şu sözlerle müjdelemiştir. İstanbul'un içinde bulunduğu zor ve acıklı durumun karşısında orada herhangi bir vatan ve millet görevi yapmanın mümkün olmadığını gören Milli Müdafaa eski vekili Mareşal Fevzi Paşa Hazretleri, millet kurtuluşu yolundaki savaşlara bundan sonra Anadolu'da devam edeceklerdir. Bu önemli düşünceyle büyük güçlük ve tehlikelere katlanarak İstanbul'dan tebdili kıyafetle Ankara'ya geldiklerini müjdelerim. Mustafa Kemal Paşa Hazretleri bu tamimle Fevzi Paşa Hazretleri'nin Ankara'ya geldiğini bütün yurda duyuruyordu. Fevzi Paşa'nın ise bu geliş neticesinde duygu yüklü konuşmasında şu satırlar yer aldı. İlk önce İstanbul'un esaret muhitinden kurtularak Ankara'nın hür muhitine geldiğimden dolayı Cenab-ı Hakk'a hamdü senalar ederim. Efendiler, gerek padişahımız efendimiz, gerek bendeniz beş yüz senelik el değmemiş başkentimizin ilk defa düşman işgalini görme bahtsızlığına uğramış felaketzedeleriz. Bize durmaksızın baskıyla Kuvayi Milliye'yi reddediniz diyorlardı. Bunu reddetmek Türk milletine karşı ihanettir. Biz böyle bir şey yapamayız. Fevzi Paşa'nın bu konuşması Atatürk'ün teklifiyle bütün memlekete dağıtıldı. Fevzi Paşa'nın askeri hayatının yanında siyasi hayatı da mevcuttur. otuz Ekim bin dokuz yüz yirmi dörde kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Adana'nın Kozan ilçesinin il olduğu dönemlerde Kozan Milletvekili görevine devam etti. Mustafa Kemal Paşa'nın askerlik yapanların siyasete karışmamaları gerektiğine dair talimatından sonra otuz bir Ekim bin dokuz yüz yirmi dörtte askerlik görevini siyasete tercih ederek Kozan Milletvekilliğinden istifa etti. Erkan-ı Harbiye Umumiye Reisliği görevini yirmi üç yıl yaptıktan sonra on iki Ocak bin dokuz yüz kırk dörtte altmış sekiz yaşında yani yaş haddinden dolayı emekliye sevk edildi.
bin dokuz yüz kırk altı seçimlerinde Demokrat Parti listesinden bağımsız aday olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sekizinci dönem İstanbul Milletvekili seçildi. altı Ağustos bin dokuz yüz kırk altıda milletvekili seçilerek yirmi iki sene sonra tekrar meclise katılan Fevzi Paşa, Demokrat Parti Genel Başkanı Celal Bayar'ın dönemin Cumhurbaşkanı'nın demokratik seçimlere izin vermesi için söylediği devri sabık yaratmayacağız, yani iktidara geldikten sonra yapılan yanlışların ve yolsuzlukların hesabını sormayacağız demesinden sonra partisinden istifa ederek on dokuz Temmuz bin dokuz yüz kırk sekizde Osman Bölükbaşı ile birlikte Milliyet Partisi'nin kurucu üyeleri arasında yer aldı. Mareşal Fevzi Çakmak her zaman kendisini yetiştirmek için çalışan, iradeli, çalışkan, alçak gönüllü, sağlam karakterli, imanlı bir komutan ve Atatürk'ün en yakın dostu olarak sevildi ve sayıldı.